Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle inceleme videosu çekiyoruz. Bugün inceleme videomuzda ilk olarak bunu inceliyoruz. Lastik atan silah. Arkadaşlar ben lastik getirip getirip geliyorum hemen. Arkadaşlar ya da tamam getiriyorum.
Bunları inceleyeceğim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Ama ben sanki çok şey ince bir lastik aldım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle lastik atıyor. Kamera gösterebilecek mi? Göster gösterilmiyor da lastik nerede? Arkadaşlar lastik yok. Neyse. Elindeymiş Furkan'ın. Nasıl aldın yuh?
Şuradan şuraya takılmış.
Arkadaşlar buna takılmış. Hem elimizdeyken biraz inceleyelim. Bu böyle araba. Böyle araba. Nasıl ya? Bakın arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bu kadardı. Ee, video videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.